Daha yolumuz var mı? On dakikamız kaldı. Dün için özür dilerim. Gereksiz yere çıkıştım size.
Önemli değil.
Unuttum bile, boş ver. Cemal, Cemal dikkat et.
Eğilin, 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 eğilin.
Ne oluyor ya, bu ne? Cemal dikkat et. Aycan, Aycan ey başını.
Sağ solu tutun çabuk. Hadi, hadi.
Siper al.
Allah kahretsin. Çok kalabalıklar.
Kafanı çıkarma.
Sıkıştık kaldık.
Siper al. Kafanı çıkarma. Ezgi! Ezgi!
Buraya acil destek lazım. Acil!
Ezgi! Bir şey söyle. Bir dakika kalmış, tamam. Tamam, bir şey yok. İyisin, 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 iyisin. Tamam, bir şey yok.
Kocası Korhan Avunduk'un cenazesine götürülen Aycan Avunduk'un çatışma sırasında kaç.
Efendim Başak.
Alo. Cemal, Ezgi iyi mi?
Acil aldılar ama durumu iyi.
Televizyonda gördüm Cemal. Engin'i aradım, telefonu kapalı. Ya merak ettim sizi. Sen iyi misin?
Ah bir çıksın acilden. Bir yüzünü göreyim, o zaman iyi olacağım.
Tamam, geçmiş olsun. Yine arayacağım ben. Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin bana. Habersiz bırakmayın beni de, olur mu?
Tamam, sağ ol. Müdürüm?
Ezgi nasıl?
İyi müdürüm. Kontrol için acile aldılar, bir sorun yok.
Olay nasıl oldu?
Orman yolundaydık. Çapraz ateşi aldılar. Ezgi vurulunca ben de onun başına koştum. O arada Aycan kaçtı galiba, hiç fark etmedim.
Peki saldırganlar?
Çoğunu temizledik. Sağ kalanlar da kaçtı müdürüm.
Ezgi bir çıksın. Aycan'ı ekip aracına almanın hesabını ayrıca soracağım seninle.
Ne deseniz haklısınız müdürüm. Ben böyle olacağını tahmin etmedim hiç.
Tamam kardeşim, olan oldu. Boş ver.
Neredesin Hüsnü? Ezgi hastanede, Aycan kaçtı. Bunların hepsini senin bana söylemen gerekiyor.
Haklısın baba ama önemli bir durum var. Ezgi iyi mi?
İyi, çabuk gelsen buraya hadi.